Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 21'de Flashback etkinliğini ve oyuncuları inceleyeceğiz. Video geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şöyle etkinliğimize girelim. Etkinliğimize girmeden önce neden hani videosunu atmamıştım, çok geç kaldım. Hastaydım, biraz da sesim kötü. Sizlerden özür dilerim şimdilik. Şöyle öncelikle kaç puan topluyoruz, hangi oyuncular alabiliyoruz onu söyleyelim. Yüzlük Maradona, Buffon ve Rakitic 26.500 puan. Biz bu etkinlik boyunca 25.950 puan kasabiliyoruz. Nasıl mı? Oyuncu senaryolarına girdiğimiz zaman buradaki her bir maçta, her maçta öyle 175 geriye dönüş puanı veriyor ve yanında da ilk zafere, ilk galibiyete galeri puanı veriyor. Galeri puanı 1'den 5'e kadar veriyor. En yüksek ben 5 aldım. Bunları tamamladıktan sonra, 8 maçı tamamladıktan sonra buradaki satın al diyerek geriye dönüş puanlarını alabilirsiniz. Veya birazdan ödül yolundaki oyuncuları da göstereceğim. Oradaki oyuncuları da alabilirsiniz. Ama 25.900 puan kasabiliyoruz. Şimdi galeri oyununa geldiğimiz zaman galeri oyunda da paketleri açıyorsunuz. Yeni ay yılı etkinliği gibi burada da 50 geriye dönüş puanı veriyor ve 25.950 puanımız oluyor. 26.500 puandı. Yani 550 puan eksik kaldı bu 3 oyuncu için. 550 puanı da ya cevherle ya da galeri oyununa geliyor. Galeri oyununa geriye dönüş puanı geliyor. Mesela 2 gün önce falan 100 geriye dönüş puanı geldi. Ben de almıştım. Hani sizler de alırsanız bedavaya gelir. Almazsanız ise cevher yatırabilirsiniz arkadaşlar. Yani o şekilde ödül yoluna gelelim. Ödül yolunda da cevheri buradan alabilirsiniz. 2500 cevhere 250 puan yani alabilirsiniz. Ama geriye dönüş puanlarını bence galeri oyunundan yakalamaya çalışın. Ben buradan ilerledim. Hiç gerek yok Buffon'a falan. Benim kadromda zaten Patricio var. Yani izleyenler bilir. Buradan 103 Nacho Monreal veya hani James Milner'ı da alabilirsiniz. 103'lükler bedava arkadaşlar. Ben de Milner'ı falan alacağım. Ödül yolunu seçmemin sebebi de çok iyi jeton falan veriyor. Hani toplamda hesapladım 4 milyona yakın jeton veriyor ve 103 Milner'da sağ orta sahaya ihtiyacım vardı. Top kontrolünü de yükseltirsem gerçekten takım çok iyi olabilir. Yani 203'lükten birini alabilirsiniz arkadaşlar veya hani 3 tane oyuncu da alabilirsiniz. Rakitic, Buffon veya Maradona'yı alabilirsiniz. Maradona'nın kartını inceleyelim. İkinci santrfor boostuyla gelmiş. Gerçekten özellikleri çok iyi. Hani santrforlarınız ikinci santrforsa MOO da gerçekten ikinci santrfor olsa çok iyi. Hani jeton tasarrufu olur. 103'lük Buffon refleks boostuyla gelmiş. Gerçekten özellikleri çok iyi. Derece 13 boostuyla gelmiş. Yani bende coins falan olsaydı bu görevleri yapardım ama görevleri yapabilmek için gerçekten coins'e ihtiyaç var. Şöyle baktığımız zaman 2 Serie A oyuncusu falan istiyor. Hani en zor maçta ise tüm oyuncular 90 gen 6 oyuncu falan istiyor. Aslında yapılır. Ama yani gerek yok Buffon'a. Şimdi Patricio ile değiştirmek istemiyorum. Patricio ile derece 10 bastım. Etkinlikten alamamıştım ben. Rakitic için biraz daha zor. Yani Hırvat oyuncuları falan yakalamak, 85 gen yapmak falan daha zor. Hani Rakitic'in özelliklerine bakalım. Hani Rakitic de alınabilir. Gerçekten özellikleri çok iyi. Ben beğendim. 137 şut gücü var. Sprint hızı, kısa pas, uzun pas olsun. Gerçekten yani orta saha olarak kullanılabilir. Pepe'ye geldiğimiz zaman Pepe için 7500 geriye dönüş puanı yetiyor. Markaj boostuyla gelmiş. Özellikleri bence çok iyi. 135 kafa vuruşu falan var. Yani hiçbir şey iyi olmasa bile kafa vuruşu gerçekten çok iyi. Quagliarella, ben bunu pazardan alacağım. Budimir'i satacağım. Oradan bir coins kasmaya çalışacağım. Bitiricilik boostuyla gelmiş. Gerçekten çok iyi bir kart. İlk iki kart yani bize göre iyi değil bence. Uzaktan şut boostuyla gelmiş Joaquin ve Young da SLO 96'lık kontra boostuyla gelmiş. Aslında özellikleri iyi ama boost'u kötü. Bence hani geni de düşük olduğu için kullanmayın. Galeri oyununa gelelim. Galeri oyunda da 96'lık MO bir devrin sonu Borja Valero bedava arkadaşlar. Hani özelliklerine baktığımız zaman uzun pas boostuyla gelmiş. Kullanılır mı? Bence kullanılmaz. Hani herkeste de o yüzlük Gerrard falan var. Bence almayın. Ya biz buradan hani tahmini hesaplamadım ama 200'e yakın hani galiba galeri puanı açacağız. Hani Coleman bedava mı? Bence değil. Hani 220 falan açarız gibime geliyor. Hesaplamadım. Hesapladıktan sonra açıklamaya yazarım kaç puan kasacağımızı, kaç paket açacağımızı ama galiba Coleman'ı alamayacağız. Şöyle ödül yolundaki oyunculara da bakalım. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Şöyle 92'liklere bakmaya gerek yok. 99'luk Hasebe'ye bakalım. Hasebe gerçekten çok iyi. Yani 99'luk olmasına rağmen özellikleri çok iyi. Yani markaj boostuyla gelmeseydi, kaptan boostuyla gelseydi ben alacaktım. Hızlı da bir stoper, gerçekten alın. Akinfeev, hani Akinfeev'in özellikleri de iyi. Hasebe gibi ama bunda kimya sorunu var. Hani Rusya'ya, hani Rusya olduğu için, gerçi Rusya ligine 13 veriyor ama CSKA Moskova'ya 12 veriyor, Rusya'ya 10 veriyor ama gerçekten kimya sıkıntısı yani çok kötü olur. Bence almayın Akinfeev'i. 103 Nacho Monreal hız boostuyla gelmiş. Hani ben bunu beğenemedim. 103'lük Nacho Monreal'i orta açması falan düşük kalmış 103'lük olmasına rağmen. Milner'da hani iyi ama top kontrolü boostuyla geldiği için kötü. Mecburen ben de buradan Milner'ı alacağım. Hani satacağım, ondan sonra bu etkinliği böyle geçiştireceğim. Hastalığımdan dolayı da. Burada Cesc Fabregas var. Gerçekten Cesc Fabregas top sürme boostuyla gelmiş. 13 dereceyle geliyor artık oyuncular. Gerçekten özellikleri de çok iyi. 104 Gerard Pique, keşke hani bu 103 gelseydi bunu alabilseydik. Özellikleri çok iyi. 140 reaksiyon, 140 markaj. Kafa vuruşu bir tık düşük kalmış ama onun haricinde bence kartın özellikleri iyi. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Hani kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.